Merhaba, bu bölümde size sonbahar zamanı yaşadığımız isteksizlik, halsizlik ve karamsarlaşma gibi duygularımızı yenmek için neler yapabiliriz anlatacağım. Aynı anda spor yaralanmalarıyla ilgili de bazı önerilerimiz olacak. Bildiğiniz üzere güneş ışığı artık yavaş yavaş geçiyor. Günlerimiz kısalıyor. Bundan dolayı güneş ışığından daha fazla faydalanmamız için uzmanlar sabah saatleri ya da ikindi saatlerinde hem D vitamini almak amacıyla günde 40 dakika yürüyüşün duygusal depresyonlar gibi bu tür karamsarlaşma, isteksizlik, kan şekerinde düşme. Uzmanlar mevsimsel dönemdeki depresyonları atlatmak için günde sabah ya da ikindi zamanları 40 ya da 45 dakika yürümemizi öneriyorlar. Böylece hem temiz hava almış oluruz hem de güneşin D vitamini alaraktan kemiklerimizi de güçlendirmiş oluruz. Bebeklerimizi de çıkartalım lütfen. Ve bazı bitkileri veya meyveleri daha fazla tüketmeliyiz. Bazı bitki ve meyveleri daha fazla tüketmeliyiz. Bunlar hem kan şekerimizi dengeleyecek hem de bazı viral enfeksiyonlara karşı vücut bariyerimizi güçlendirecek. Birincisi armut. Armut kan şekerini çok iyi regüle edici meyvelerden bir tanesi ve herpese karşı da koruyucu etkileri var. Semizotu. Semizotunu şu dönemde yemeliyiz. Çünkü kas ağrıları yaşıyoruz sonbahar girişlerinde. Bu kas ağrıları magnezyum eksikliği ile birlikte daha fazla oluşan bir durum. Bu durumu kapatmak için semizotunu kullanabiliriz. Kuru kayısı. Kuru kayısı da B vitamini deposu ve daha çok güneş rengi aldığı için bizi de kendimizi enerjik hissettirecek. Yaban mersini ve ananas. Ananasta bromelain adlı bir enzim var ve bromelain de kas ağrıları ya da diğer ağrılar gibi ağrıları hafifletiyor ve bizim C vitamini alaraktan bağışıklık sistemimizi yine güçlendiriyor. Geçelim diğer önerilerimize.